Bir arkadaşımın ailesinin başına gelenlerden bahsedeceğim size. O otelin yedinci katında kalıyorlardı. İki tane oda kiraladılar. Çocukları var, eşiyle beraber. Hanımefendi gece uyandı. Saat üç. Eşine dedi ki odada is var, sis var, bir şeyler oluyor. Baba uyandı, yavrularını da uyandırdı. Odada göz gözü görmüyor. Hemen dedi üzerimizi ıslatalım, başımıza, yüzümüze, gözümüze ıslak havlular koyalım. O arada pencereyi açtılar. Pencereden hava almak istediler. Fakat pencere küçük olduğu için sadece eşiyle kızı hava alabildi oradan. Ve yanında çocuğunu alarak yan tarafa geçti. Kapıdan çıktığında kapının da alev aldığını gördü. Çünkü kapılar yangına dayanıklı değildi. Koridorda göz gözü görmüyordu. Çünkü koridorda ışıklı yol gösterici bir levha yoktu. Güve- kesintisiz güç kaynağı yoktu. Yan odaya geçtiler. O arada yan tarafta bir patlama duydu. Döndüğünde bir alev topunun odayı yaktığını, karısının ve kızının hayata veda ettiğini gördü. Ve tekrar öbür odaya geçti çocuğuyla beraber. Geçerken karşı odada insanların sisten öldüğünü fark etti. Küçücük bir çocuk gördü yerde. Kucağına aldı, üç dört yaşında bir bebek, onun da hayata veda ettiğini fark etti. Sonra yandaki odaya geçti. Yandaki odanın penceresini açtı. Baktı ki aşağıda şu görmüş olduğunuz teras tipi bir çıkıntı var. Oğlum dedi, buraya sarkılalım. Ve iki kat aşağı atladılar. Bu terasın üzerinde beklemeye çalışırken meyilli olduğu için çocuk gecenin o saatinde yorgun, tutunamıyorum baba dedi. Kayıyorum, yardım et. Ve çocuk elleri kurtuldu, beşinci kattan düştü. Üzerinde telefonu vardı. Jandarma seslendi yukarıya. Baba dedi ki jandarma, oğlum yaşıyor mu? Maalesef dedi, öldü oğlunuz. O da kendini bıraktı aşağıya. Şu anda hastanede. Bu acının sebebi nedir Allah'ınızı severseniz? Bu ızdırabın faturasını kim ödeyecek Sayın Bakan? Bu gece sen evine gittiğinde çoluğuna çocuğuna huzurla sarılabilecek misin? Vicdanın sızlamayacak mı? Dedin ki biz burayı iki bin yirmi birde ve yirmi dörtte denetledik. Nerede bu raporlar? Günlerdir konuşuyoruz bu meseleyi. Sayın Bakan, nerede bu raporlar? Sayın Başkan, biz göreceğiz. Biz savcılığa vermiş olabilir. Bu ülkenin bakanıdır kendisi. Savcılığa verdiyse o zaman sizde de vardır. Getirin görelim bunu. Niye almadınız siz? Bir partinin grup başkan vekili değil misiniz? Savcılığa verdi diyorsunuz. Savcılığa verilen raporu biz de göreceğiz. Bu millet çatır çatır yanmış, yetmiş altı yetmiş sekiz kişi. Bu raporları bilmek zorundayız Sayın Bakan. Ne yazdın sen bu raporların altına? Güvenli midir dedin? Yangın tertibatı var mıdır dedin? Ve Sayın Başkan diyorsunuz ki savcılığa verdi. Biz bilmek istiyoruz bu raporları. Ve bakan ortada yok. Günlerdir kıyamet kopuyor, bakan ortada yok. Bir yandaş kanala çıktı, üç beş satır açıklama yaptı ve yaptığı bütün açıklamalarda kendisini bir anlamda yalanlıyordu. Herkesi suçladı Sayın Bakan. Kendi dışında herkesi suçladı. Fakat devlet kurumları maalesef o kadar çürümüş ki böyle bir vahim olayın ardından kurumlar arasında çatışma başladı. Bolu İl Özel İdaresi Genel Sekreteri. Bakın bir genel sekreter kalktı bir açıklama yaptı. Dedi ki biz sorumlu değiliz, bakan doğru söylemiyor. Bu işten sorumlu bakandır dedi. Ve Sayın Bakan buna dahi cevap vermedi. Şimdi çok önemli bir şey paylaşacağım sizinle. Bakın.
yedi on iki iki bin dört tarihinde çıkan bir genelge var ve daha sonra bu genelge bir yönetmelik olarak iki bin on dokuzda değiştirilmiş. Yönetmelik diyor ki, turizm tesislerinin niteliklerine ilişkin bu yönetmelik diyor ki, bütün oteller otuz sıfır dört iki bin yirmi dört tarihine kadar yangın önlemlerinin yeterli olduğuna dair belgeleri kurumlarına, belgeleri bakanlığa ile iletmek zorundadır diyor. Bakın burada yönetmelik çıkmış. Ve bu yönetmeliğe göre az önce de söyledim, otuz sıfır dört iki bin yirmi dörde kadar otellerin tamamının yangın güvenliğiyle ilgili belgeleri ve sertifikasyonları bakanlığa ulaştırması lazım. Peki bu otel bu yönetmeliğe uygun olarak bu sertifikasyonları ulaştırdı mı? Hayır. Ve burada da çok ciddi bir ihmaller zinciri görüyoruz. Buradan tekrar bakanlığa döneceğim. Bu yönetmelik elinizdeyken bu otelleri niye denetlemediniz? Niye hesap sormadınız? Hazır yönetmelik de var. Bu yönetmeliğe gerekçe tutarak bu otellere nerede sizin yangınla ilgili güvenlik sertifikasyonlarınız niye demediniz? Bunun da cevabını vermek zorundasınız. Bakın kamuoyunda çokça tartışıldı belediyenin vermiş olduğu bir rapor. on iki on iki iki bin yirmi dört tarihinde otel Bolu Belediyesi'ne müracaat ediyor. Diyor ki bana bir yangın sertifikasyonu ver. Müracaat dilekçesi burada. Çok konuşuldu kamuoyunda. Ve daha sonra belediye bununla ilgili bir inceleme yapıyor ve dokuz alanda yapmış olduğu incelemeden sekizinde çok ciddi yetersizlikler tespit ediyor. Raporu da burada. Altında da imzası var. Ve sonra kurumla veya otelle bu belgeyi paylaşınca otel diyor ki aman bir sürü eksiğim var, bir sürü yanlışım var, bir sürü yetersizliğim var. Ben dilekçemden vazgeçtim, geri çekiyorum. Ve dilekçeyi geri çekiyor. Geri çektiği dilekçe de burada. Keşke belediye bu dilekçeyle ilgili geri çekim işleminden sonra biz böyle bir işlem yaptık ve çok ciddi zafiyetler tespit ettik diyerek bakanlığa ve valiliğe bu konuda bir suç duyurusunda bulunsaydı. Yasal olarak böyle bir mecburiyeti var mı? Hukuken yok. Ama etik olarak belediyenin mutlaka böyle bir şikayette bulunması gerekiyordu. Şimdi otel dilekçesini geri çekti. Asıl soru bundan sonra başlıyor. Bu otel belli ki başka bir yerden yangın sertifikasyonu almış. Nereden aldı bunu? Bu sertifikasyonu kimden aldı? Bununla ilgili mutlaka ve mutlaka bakanlığın bize açıklama yapması lazım. Yangınla ilgili sertifikasyon nereden geldi? Bu adam bu raporu geri çekti, dilekçesini geri çekti. Daha sonra kimden aldı bu raporu? Bakın otel sahibinin vermiş olduğu ifadeden çıkartıyoruz. Otel sahibi Halit Ergül diyor ki Turizm Bakanlığı on beş Aralık iki bin yirmi dörtte geldi diyor. Bizi teftiş etti, denetledi. Bakın bir başka belge daha çıkıyor ortaya. Sayın Bakan, nerede bu inceleme raporu? Bizzat kendisi söylüyor otel sahibi. on beş Aralık'ta geldi bizi Turizm Bakanlığı denetledi diyor. iki bin yirmi birde denetlemişsin, rapor yok orta yerde. Sayın Başkan diyor ki savcılığa verdi. iki bin yirmi dörtte denetlemişsin, rapor yok orta yerde. Ve on beş Aralık'ta bir daha denetlemişsin. Nerede bu rapor? Ve madem böyle bir rapor var, bu kadar eksiği biraz sonra bahsedeceğim. Acaba neden gerekeni yapıp bu oteli kapatmadın Sayın Bakan? Buna cevap vermen lazım.
Şimdi bir başka sorumluluk belgesi daha geliyor size. Bakın Turizm Teşvik Kanunu'nun otuzuncu maddesi diyor ki, devletin diyor teşvik verdiği turizm kuruluşlarının denetlenmesiyle ilgili bir sorumluluğu vardır diyor. otuzuncu madde çok açık. Diyor ki sorumluluk, yani o kurumların denetlenmesi, teftiş edilmesi sorumluluğu bakanlığa aittir diyor. Bir daha söylüyorum, bakanlığa aittir diyor. Açın madde otuzu göreceksiniz. O da yetmiyor. Bakanlık diyor bu yetkiyi isterse valilik marifetiyle de götürebilir diyor. Dolayısıyla ikinci bir sorumluluk valiliğe düşüyor. Biz valiliğin soruşturulduğunu gördük mü? İfade verdiğini gördük mü? Bakanın ifade verdiğini gördük mü? Bakanlıktan herhangi birinin ifade verdiğini gördük mü? Yasa çok açık. Niye bunu söylüyorum biliyor musunuz? iki bin yirmi üç sonunda yine resmi belgelerden çıkarttım bunu. Otele teşvik verilmiş. Ve teşvik verilen otellerin denetlemesi bakanlığa ait ya da bakanlığın görevlendireceği valiliğe ait. Niye yapmadınız bu denetlemeyi? Yaptıysanız nerede bu teftiş, bu denetleme, bu inceleme raporu nerede? Ve nasıl geçtiler sınıftan? Bu kadar devletin parasını boca ettiğiniz bu şirket nasıl oldu da bu denetlemeden kaçabildi ve sen bu denetlemeyi eğer yaptıysan bu katliama, bu faciaya sebep olabilecek bu kadar eksiklikleri ve yetersizlikleri niye göremedin? Şimdi çok ilginç bir şey daha var. Bakın teşvikler nereden veriliyor biliyor musunuz? Türkiye Turizm Tanıtım ve Geliştirme Ajansı ile veriliyor. Yani bu ajansın işbirliğiyle veriliyor. Çok enteresan bir şey çıkıyor karşımıza. Bu ajansın yönetim kurulunda kim var? Bu ajansın yönetim kurulunda otelin sahibi Ergül var, Halit Ergül var. Bakar mısınız? Denetlenecek, denetleyecek, parayı verecek, parayı alacak herkes karma karışık olmuş. Allah aşkına böyle bir düzen olur mu? Böyle bir devlet anlayışı olur mu? Olaydan hemen sonra İçişleri Bakanı çıktı, açıklama yaptı. on gün içerisinde dedi hangi kurum sorumludur tespit edeceğiz. Yahu yirmi iki yıldır, yirmi üç yıldır bu ülkeyi idare ediyorsunuz siz. Kimin sorumlu olduğunu bilmiyor musunuz? Kabile mi yönetiyorsunuz, aşiret mi yönetiyorsunuz? Böyle bir yapı olur mu? Koskoca otelde insanlar cayır cayır yanarak hayata veda etmişler. Yıllarca yanık tedavisi yapmış bir hekim olarak söylüyorum. Yanık ünitelerinde, yoğun bakım ünitelerinde yüzlerce hastayı tedavi etmiş birisi olarak söylüyorum. Ne kadar büyük bir acıdır. Ne kadar büyük bir eziyettir. Ne kadar büyük bir feryattır. Ve siz bunun denetimini yapmaktan acizsiniz. Bir bakacağız diyorsunuz. on güne kadar belli olur hangi kurum. yirmi iki yıldır siz ne yapıyorsunuz Allah aşkına? yirmi iki yıldır haberiniz mi yok kimin denetleyeceğinden? Bir başka konu. Otelin sigortasıyla ilgili bilgilerin ve belgelerin yine bakanlıkta olması lazım. Araştırdım. Otel kendini sigortalamak için üç tane firmaya müracaat etmiş. Bunların hepsi tek tek soruşturmada ve komisyonun yapacağı araştırmalarda çıkacak. Aynı zamanda eminim mahkemede de çıkacak. Bu üç tane firma diyor ki sizin oteliniz güvenli değil diyor, biz sizi sigortalamayız.
Üç tane firma seni reddediyor ve ondan sonra bu otel gidiyor kredi ilişkilerinin olduğu bir bankanın sigorta firmasından kendisini sigortalattırıyor. Şimdi bu sigorta firmasının da hesap vermesi lazım. Bu otele nasıl onay verdin? Neleri inceledin? Uzmanların kimdi? Eksperlerin kimlerdi? Nelere baktılar? Yangın güvenliğine baktılar mı? Bunların tek tek cevaplarının verilmesi lazım ve bu sigorta firmasının da bu işten sorumlu olması lazım. Şimdi gelelim başka bir konuya. Mutlu Misafir Oteli. Bakın elimde bir sertifikasyon var. Mutlu Misafir Oteli. İnsanların mutlu olduğu bir otelden bahsediliyor. Neresi biliyor musunuz? Yanan otel. iki bin on sekiz yılında verilmiş. Peki bu sertifikayı kim vermiş? Altındaki imza kimin biliyor musunuz? E T S Tur adına Mehmet Nuri Ersoy. Sayın Ersoy, kendi özel şirketinden bu otele Mutlu Misafir Oteli vermişsin. Mutlu musun şimdi? yetmiş sekiz kişi feryat ede ede hayata veda ettiler. Onlarca yavrumuz hayatlarının baharında dünyaya veda ettiler. Annelerin kucaklarında ölenler var, anlatacağım biraz sonra. Sen bu otele E T S Tur'un üzerinden, özel şirketin, şirketin üzerinden Mutlu, Mutlu Misafir Oteli sertifikası vermişsin. Nasıl verdin bu sertifikayı? Ve bu sertifika otelin kendi resmi sitesinde çarşaf çarşaf insanlara reklam yapılıyor. Bir başka konu E T S Tur meselesi son derece önemli. Bu otelin rezervasyonlarının önemli bir kısmı bakanın sahibi olduğu E T S Tur üzerinden yapılıyor. Şimdi Sayın Bakan'a soruyorum, televizyon başında bizi izleyen bakana. Bu otelin rezervasyonundan kaç milyon lira para kazandın Sayın Bakan? Komisyon yüzde otuz beş aldığını biliyorum. otuz beş kırk bin lira geceliği ödenen bu miktardan yüzde otuz beş komisyon aldığını biliyorum. Bu otelden ne kadar komisyon aldın Sayın Bakan? Ve sen bu otelle ilgili çok iyidir diyerek sekiz nokta dört puan vererek aynı şekilde cebini doldurarak Allah aşkına ne yaptığının farkında mısın? Ve bu insanlar oradan hayatları kurtulan ve şu anda hastanede olanlar, yanarak hayata veda edenler, parasını ödeyerek şu anda kalmaları gereken otelden alacak paraları olan insanlar, bundan komisyon alan bakan hala cebin bunların parasıyla dolurken senin vicdanın el veriyor mu bunlara? Senin verdiğin sertifikasyonlarla, senin verdiğin güvenceyle, senin verdiğin teminatla burası mutlu insanların otelidir, güvenli insanların otelidir diyerek gönderdiğin insanlar sana para verdi, komisyon verdi, sen cebini doldurdun ve insanların şu anda yetmiş sekizi hayatta değil. Çok önemli bir konu daha. Bakın Neşe Çıldık. Kimdir Neşe Çıldık? Bakanın, bakanın E T S turunda danışmanlığını yapan bir hanımefendi. Sayın Bakan, Neşe Çıldık'ı E T S'den almışsın, getirip kendi bakanlığına taşımışsın ve tüm turizm tesislerinin denetlenmesinden sorumlu Yatırım ve İşletmeler Genel Müdürü yapmışsın. Allah aşkına dünyanın neresinde böyle bir rezalet var? Böyle bir ülke olabilir mi? Bir Afrika ülkesinde bile karşılaşılmayacak bir manzara. Bakanımız kendi sahibi olduğu şirketten birisini getiriyor.
Götürüp bunu bakanlığında genel müdürü yapıyor. Genel müdürü yaptığı hanımefendi de otelleri denetliyor. Aynı zamanda bakanın otellerini denetlemekten de mesul. Böyle bir rezalet olur mu? Böyle bir devlet anlayışı olur mu? Nasıl yaptın bunu Sayın Bakan? Ha biraz sonra bu hanımla ilgili başka şeyler söyleyeceğim. Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan aldığın araziler, aynı zamanda kendi bakanlığından tahsis ettiğin arazilere bu bayanın nasıl imza attığını anlatacağım biraz sonra. Daha zamanım var. Ama bu Neşe Çıldık burada da kalmamış. Nepotizmin dibini yaşatmışsınız bu ülkeye. Feridun Çıldık abisi, RTÜK Daire Başkan Yardımcısı yapılmış. Burak Çıldık az önce bahsettiğim Türkiye Turizm Geliştirme Ajansı'na yönetici atanmış. Yeğeni. Bıkmadınız nepotizm yapmaya, bıkmadınız insan kayırmaya. Utanmıyor musunuz bu millet sokakta aç sefil gezerken bu kadar derin bir nepotizm yapıp bu millete bu acıları yaşatmaya? Bitmedi. Grand Kartal Otel'in yanında bir Kartal Otel var. Kartal Otel de bu bakanın E T S turundan ve bakanın firmalarından satılıyor. Ve bakanın firması E T S Tur, Kartal Otel üzerinden de çok ciddi paralar kazanıyor, komisyonlar kazanıyor. Baktım, Kartal Otel'in detaylarına baktım. Kültür ve Turizm Bakanlığı konaklama belgesi koymuş oraya Bakan Bey, burada. Numarası da var. Ben bunu E T S Tur'un resmi sitesinden aldım. Girin bakalım numaraya ne çıkıyor. Sayın Bakan sahte evrak koymuş yahu. Bu ülkenin bakanı E T S Tur'a sahte evrak koyarak insanları Kartal Tur'a yönlendiriyor. Bırakın hepsini. Konuştuğum şu ana kadar her şeyi bir kenara bırakın. Şu belge bile bir bakanın bir saat daha görevini yapamayacağının net bir açıklamasıdır. Sahte belge koymuş. Antalya'daki bir pansiyonun belgelerini almış, Kartal Otel'e koymuş. Ya Sayın Bakan, devleti böyle idare ettiğini biliyorduk. Utanmadın mı kendi şahsi şirketinde de sahte belgelerle milletin parasını cebine boca etmeye? Başka bir konu daha. Bakın, Grand Kartal Otel'in bir şubesi. Söyleyeyim adını da size ne olduğunu. Gazelle Resort. Sayın Bakan Gazelle Resort'u da burada tanıtıyor. Ondan da para kazanıyor Sayın Bakan. Fakat bu teftiş esnasında Gazelle Resort'un da bir sürü eksiğinin ortaya çıkıyor. Bir bakıyorsunuz bakan apar topar sitelerini kapatmış. Ya Sayın Bakan, doymadın mı bütün bunları yapmaya? Bakanlığını yönetemiyorsun. Şirketlerini sahte belgeler üzerinden insanları yanlış yönlendirip cebine dünya kadar para boca ediyorsun. Allah aşkına buna nasıl rıza gösteriyorsun? Yangın bu otelin dördüncü katında çıktı. Dördüncü katında mutfakta çıktı. Plate denen ızgarada çıktı. Buradaki kullanılan elektrikli malzemelerin sertifikasyonları, denetimleri var mı bilmiyoruz. Eminim raporları yoktur. Orada çalışan personelin eğitimi yok. Yangın tatbikatı yapılmamış. Yangınla ilgili sertifikasyonları yok. Plate alev alınca oradaki şef ve bu işi yapan kişi onun üzerine bir yangın battaniyesi örtmek veya yangın tüpüyle o yangını söndürmek yerine kaçıyor. Buradan ortaya çıkan alevler önce havalandırma borularından, ki içerisinde yağ biriktiği için havalandırma boruları da alev alıyor ve o borularla alev yukarıya doğru taşınıyor.
Peki niye otelin çatısında çıktı biliyor musunuz yangın? Çünkü yangın merdiveni diye iddia ettikleri betonarme merdiven ki dışarıya açılışı yok. O merdivenin içerisinden geçirmişler havalandırma borularını. Ve o havalandırma boruları geçerken o merdiven boşluğunda alev alıyor ve o merdiven boşluğu bir baca görevi görüp bütün oteli yukarıya doğru yakmaya başlıyor. Otelde yangın alarmı yok. Yangın dedektörü yok. Yangın tüpleri hak getire. Öte yandan kapıları açtığınız zaman, salona gittiğinizde, koridorlara gittiğinizde o koridorlarda kesintisiz güç kaynağı ile çalışacak olan yol gösteren ışıklı işaretler yok. Anons sistemi yok. İnsanları uyaracak, uyaracak anons tertibatı yok. Ve kapılar yangına dayanıklı değil. Çünkü yangına dayanıklı kapıların bir tanesi bin sekiz yüz dolar. Beyefendi yüz dolar vermiş, ucuz kapılardan almış. Senin sahip olduğun, başında olduğun Yunus Emre Vakfı. Yunus Emre Vakfı'nın Kızılay'da bir binası var. Bu Kızılay'daki bina, Yunus Emre Vakfı'nın ne kadar büyük bir rezilliklere sahne olduğunu biliyorsunuz. Bu Kızılay'daki binanın dışında bir yangın merdiveni var. Sayın Bakan, sen bu yangın merdivenini kapatıp buraya kafeterya yaptın, kaçak. Belediye sana izin vermedi. Kaçak yaptın bunu. Sadece bu bile senin bir gün dahi görevde kalamayacağının bir göstergesi. Başka bir şey daha. Yine gittim yerinde inceleme yaptım. Balıklı Rum Hastanesi iki sene önce yandı. Orada da aynı eksiklikler var. Orada da dahiliye servisinin hemen önündeki acil ünitesinin yangın merdivenlerini kapatıp oda yapmışlar. Ve bu da yine Sağlık Bakanlığı'na bağlı. Şimdi Sayın Bakan'a verdiğim soru önergelerinden bahsedeceğim. Ayasofya Müzesi, Kariye Müzesi, buraların bilet işlemlerini yapan, bilet satan şirket kimdir Sayın Bakan? Bana bir söyler misin? Merak ediyorum, kimdir bunlar? Bakın bir yılı geçmiş Sayın Bakanım, yirmi altı sıfır bir iki bin yirmi dörtte vermişim bu soru önergesini. Ayıptır yahu. Parlamentodan sana bir soru soruyorlar. Bu şirket kimdir? Cevap verme lütfünde bile bulunmuyor beyefendi. Ben sana söyleyeyim, senin bacanağın. Yahu doymadınız mı bu milletin hakkını, hukukunu gasp etmeye? Bacanağına bu şirketleri veriyorsun. Bir milletvekili millet adına sana soru soruyor. Cevap ver buna diye meclis antetli kağıtla sana soru gönderiyor. Cevap bile vermiyorsun. Bir başka konu. Bakın Bodrum Kissebükü Adalı Yalı. Dünyanın en güzel koyudur. Halikarnas balıkçısının mavi turu başlattığı körfezdir burası. Gittim teker teker orada yerinde incelemeler yaptım. Bakın bu koyda yirmi, e, özür dilerim doksan beş bin metrekarelik bir alan A K P iktidara geldikten birkaç yıl sonra Sayın Bakan'ın şirketine e, Orman Bakanlığı tarafından tahsis edilmiş. Ve orada bekliyor. Sayın Bakan bakan olduktan sonra bu araziye yakın dört dönümlük bir arazi satın almış. O arada durmamış, Orman Bakanlığı'na gitmiş, demiş ki sen şurada yirmi beş bin dönüm arazi var bana bitişik. Şunu benim bakanlığıma tahsis et de ben bu bakanlığıma tahsis ettiğin araziyi kendi şirketime tahsis edeyim. Orman Bakanlığı yirmi beş bin dönüm araziyi Turizm Bakanlığı'na tahsis ediyor. Turizm Bakanlığı'na tahsis edilmiş olan bu arazide Turizm Bakanı tarafından Turizm Bakanı'nın otellerine tahsis ediliyor. Peki altında kimin imzası var? Neşe Çıldık. Kim bu? E T S Tur'dan bakanın getirdiği.
O da yetmiyor. Oradan valilikten bir yazı alıyorlar, ÇED raporuna gerek yoktur diye. Mahkemeye veriliyor, mahkeme reddediyor. Ondan sonra imar planları olmamasına rağmen bir garip guraba ÇED raporu hazırlayarak bu otelin altyapısını hazırlıyorlar. Ve ben bir soru önergesi verdim Ağustos ayında. Sayın Bakan dedim, kendi bakanlığından yirmi beş bin metrekare arazi kendi bakanlığın bu araziyi alıp kendi şirketine nasıl tahsis ettin Sayın Bakan? Bir cevap versene bana. Bir gün telefonum çaldı. Ben dedi Sayın Bakan'ın danışmanıyım. Bakanlığa gelir misiniz? Sizinle bir konuşalım, size bir kahve ısmarlayayım. Senin kahveni içmek için yazmadım bu soru önergesini. Bu soru önergesini sana hesap sormak için yazdım. Millet adına yazdım. Cevap ver dedim ve cevap veremedi Sayın Bakan. Bakın çok vahim günlerden geçiyoruz. Gece yarısı yangın olmuş, sabah ilk açıklama üç ölü, ardından on ölü ve bütün bilgiler kesiliyor. O esnada A K P'nin kongresi devam ediyor. Devşirilmiş milletvekillerinin rozetleri takılıyor ve hiçbir açıklama yok. Kıyamet kopuyor. Ben Bolu'ya telefon ediyorum, belediye başkanına, oradaki teşkilatımıza. Durum nedir? Kıyamet kopuyor vekilim, çok sayıda ölü var burada diyorlar. Ve yetkililerden bir tek kelime cevap yok. O arada Sayın Erdoğan konuşmasını tamamlıyor. Konuşma bitiyor. Alkışlar, bakanlar boy boy resim veriyor orada ve Turizm Bakanı. Olay yerinde olması gereken bütün bunların sorumlusu Turizm Bakanı bir tek kelime laf etmiyor. Ve ondan sonra diyorlar ki kongre biter bitmez ölü sayısı maalesef altmış altı, ondan sonra da yetmiş sekize çıkıyor. Ve o saatlerde yani hepsinin grand tuvalet olduğu ve kongrede mesajlar verdiği, gülücükler verdiği bir dönemde otelin önünde bir piliç firmasına ait tırın dorsesi, buz gibi dorsesi yanarak el kadar olmuş cesetleri istifleyen bir dorse haline geliyor. Diyorum ki yazıklar olsun. Bunun hesabının sorulması lazım. Ben bugün hiç kimseyi suçlamıyorum. Ben bugün bu ceberrut düzeni suçluyorum. yirmi iki yıldır bu ülkeyi yönetenleri suçluyorum. yirmi iki yıldan sonra Türkiye yüzyılı diye bu millete masal okuyanları suçluyorum. Ve o yetmiş sekiz canın tek tek hesabının verilmesi gerektiğini söylüyorum. Yıllarca yanık tedavisi yapmış, yanan bir acının insan, yanan bir insanın acısını yüreğinde hisseden, buna yüzlerce kere tanık olmuş birisi olarak söylüyorum. Biz bugün bu hesabı sormazsak, biz bugün milletin hakkını, hukukunu aramazsak, biz gencecik yaşında hayata veda etmiş, maalesef göreceği daha uzun yıllar varken birilerinin ihmali nedeniyle hayata gözlerini yummuş bu çocukların, bu pırıl pırıl Türk evlatlarının hakkını, hukukunu savunamazsak, yarın bu millet bize bunun hesabını sorar. Burada yanan vicdanlardır. Burada yanan Türk milletinin vicdanıdır. Hepimize düşen sorumluluk var. Ve buradan açık bir şekilde bakana son bir çağrıda bulunuyorum. Bu felaketin altından kalkamazsın Sayın Bakan. Bu felaketin altından kalkamazsın. Bu ortaya koyduğun belgelerin altından kalkamazsın. Bugünden tezi yok, istifa et ve kendini git adalete teslim et. Çok teşekkür ediyorum.